Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün 11 Nisan Pazar. Bugün benim için özel bir gün. Bu videoyu onun için çekiyorum ama öncelikle ufak bir tanıtım olacak. Şu an ben evimin merdivenlerindeyim. Bu gördükleriniz benim malzemelerim. Bunlarla kümeslerimi ve diğer işlerimi hallediyorum. Kablolar, mablolar, file. Şu gördüğünüz beyaz bidona bıldırcınları ve tavukların yemlerini koyacağım. Bunlar yine malzemeler. Burada matkabım, işte dekopaj, kireç dezenfekte için kullanıyoruz. Şu an merdivenlerden evimin çatısına çıkıyoruz. Tabii burası önceden çok güzel bir bahçeydi. Şu an o güzellik kalmadı ama düzenleyeceğiz. Burası evimizin üstü arkadaşlar. Şöyle etrafı da bir göstereyim. Bunlar topraklar. Buralar işte biberler, domatesler, birçok şey zamanda yaptık. Mesela şunlar ceviz ağaçlarımız. Çok güzel çileklerimiz oluyor. Burada görürsünüz. Yaklaşık 6-7 tane kendi tohumdan yaptığım cevizlerim var. Bunlar ağaçlar yaklaşık 20 yıllık. Budadım sonra böyle çiçeklerini az çok görüyorsunuz. Size şuradan gölü de göstereyim arkadaşlar. Belki uzaktan görebilirsiniz. Şu tem. Ağaçlarımızın yaprakları yeni yeni açtılar. Nisan ayındayız. Şimdi ben çok da vaktinizi almayacağım. Kısa bir video olsun. Bu limon ağacımız arkadaşlar. Biraz durumu iyi değil. Bunları budadım ama bakımsızlar. İlgilenemedik. Daha çok tavuklarla. Bunlar da işte çiçek açmış ağaçlarımız. Bu da kayısı. Arkadaşlar burası önceden benim seramdı. Burada ağaçlarım vardı. Sebzeleri yetiştiriyordum. Ama daha sonra bıldırcın ve tavuk çok sevdiğim hayvanlardı. Üstünü fileyle kapattım. Etrafını düzenledim. Üstünde şöyle bir bölmesi de dörtte birinde çatı var. Önce böyle bir giriş kapımız var. Bu giriş kapımızdan açalım şöyle. Evet. İlk önce bizi burada 3 tane tavuğumuz, bir tane Lohman Brown, bir tane Plymouth, bir tane de Wyandotte horozumuz var. Bu Lohman Brown arkadaş sanki tavuk değil de kedi dersiniz, köpek dersiniz. Ne zaman ben içeri girsem, pardon arkadaşlar şöyle bir kapatayım. Ne zaman gelsem yanına hemen üstüme gelir, kucağıma gelir. Şimdi arkadaşlar buradan içeri ilk girdiğimizde burası bir koridor gibi düşünün. Sağ tarafta tuğlalarla ördüğümüz bıldırcınların olduğu, işte pimapen kapıyla kapalı olan yerimiz var. Hemen onun içini göstereyim.
Burada bıldırcınlarımız ve şu kafeste ben kendim yaptım. Burada da 4 çift 8 tane çin bıldırcını var. Zaten şeyleri, suluklarını ve yemliklerini yakından görürsünüz. Hatta bakın bir tanesi de burada kaçtı. Burada da yaklaşık 60'a yakın bıldırcınım var. Yumurtalarını falan belki buradan görebiliyorsunuz. Şimdi video çekme amacım onlar olmadığı için hemen hızlı geçiyorum. Sağ tarafında hemen bıldırcınlarımın yaşadığı oda var. Burayı kendim yaptım. Duvarlarını kendim ördüm. Ytong tuğladan. Hemen onun karşısında yaklaşık 5-6-7 metrekarelik bir alanımız var. Kapıyla, hemen burada bir kapı var. Bu kapıyla giriliyor. Hemen yine onun yanında yaklaşık 7-8 metrekarelik bir yerimiz var. O da yine bu kapı açılarak içeri giriliyor. Orada da köy tavuklarım var. Burayı da yeni yaptım arkadaşlar. Sadece şu ön tarafa tel çekeceğim. Yani şu işte kapı bu şekilde açılıyor. Buraya da telle kapatacağım. Aynı burası gibi. Burası gibi. Buraya da büyüyen civcivlerimi falan koyacağım. Şimdi arkadaşlar şuradan tekrar göstereyim. Buradan ilk önce koridordan giriyoruz. Solumda daha yeni yapılan bir bölme. Karşıda başka bir bölme. Tavuklarımı görürsünüz orada. Bakın şöyle. Hatta köy tavuklarımı da size göstereyim. Biraz yağmur çok yağdı arkadaşlar. Temizleyemedim, çamur. Kümesimin içi. Ben kümesimi kapatmıyorum geceleri. Havalar ve temiz olsun diye. Horozum, çok güzel bir horozum var. Şansı hani öyle bir horoz oldu. Kendim büyüttüm bunu. Kendim büyüttüm derken hani 3-4 aylıkken aldım. Burası köy tavuklarımın yeri. Şimdi burası da şimdi arkadaşlar 3 astrolop tavuğumun ve bir tane astrolop horozumun olduğu bölme. Burayı onlara yaptım. Evet, bu işte blue. Orada siyahlar var. Suluğu şöyle kendim yaptım. Düzenleyeceğim. Tabii diğer tarafta daha iyi bir suluk var. Horozumuz arkadaşlar. Çok güzel bir horozumuz var. Astrolop. Astrolop horozumuz. Biraz önce umarım cinsini söylerken yanlış söylememişimdir. Şimdi arkadaşlar burası kümesimiz. Bu kümesi de ben kendim yaptım. Hatta biraz önce şu kapısını taktım. Çünkü içeride bugün çok önemli olan bir gurkumuz yatıyor. İlk defa arkadaşlar hayatımda bir gurk yatırdım. Aslında ben bu tavuk işine başlayalı ne kadar oldu diyelim. Kasım ayında köy tavuklarını getirerek başladım. Daha küçüklerdi onlar. Büyüdüler, yumurta yapmaya başladılar. Sonra bıldırcınları aldım, Çin bıldırcınlarını aldım. İşte Plymouth diyoruz, Wydont derken onları aldık. En sonunda işte 2 hafta oldu bu astrolopları aldım. Çok güzel bir horozum var. Kuyruğunu bana veren arkadaşlar tutarken koparmışlar. Daha 11 aylık galiba arkadaşlar. 10 ya da 11 aylık. Evet. Tavuğumuz da burada. 2 tane tavuğumuz da burada. Şimdi arkadaşlar asıl bugün bu videoyu çekme amacım gurku yatırdım. Bugün 11 Nisan. Umarım sağlıklı, güzel yavrularımız olur. Yaklaşık 5-6 tane köy tavuklarını yumurtalarına koydum. Yaklaşık 5 tane Evet, 5 tane mavi yumurta koydum. Bununla beraber de yaklaşık 6 tane de şey koydum. Austrolop. Evet, şimdi arkadaşlar açıyoruz. Burayı kapattım ki tavuklar rahatsız etmesin hayvan diye. Şimdi arkadaşlar bir ben altlık kullanmaya başladım. Çok büyük faydası oldu. Maliyetli ama çok faydası. Evet arkadaşlar, gurkumuz burada. Görüyorsunuz yatıyor. Yumurtaları da altta görüyorsunuz. Su koydum, yem koydum. Tabii şey yemi koyacağım arkadaşlar. Bu yumurta yemi de çok aceleyle oldu. Bu piliç geliştirme yemi koyacağım önüne, sağlıklı olsun diye. Hani iyi beslemem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gurkumuz burada. İlk defa gurk yatırdım. Altında 15 tane yumurta var. Tavuk biraz sert bir tavuğumuz. Bakalım nasıl olacak. Dünden beri yatıyordu. Ben de gece saat 3-4 gibi geldim. Baktım ki hala yatıyor. Altında 6 tane yumurtası vardı. Üzerine de 9 tane daha ekledim. Burayı düzenledim. Buraya yerleştirdim. Rahatsız etmesinler diye. Hatta civcivler çıktıktan sonra da burası kapalı ve güvenli. Kediler mediler giremez. Burada hani yağmurdan, soğuktan, her şeyden korunurlar. Camlar falan da güzel kapalı. Belli bir yaşa gelene kadar herhalde 2-3 aylığa kadar burada büyütürüm. Burayı da kapattım. Neden kapattım? Çünkü tavuklar da rahatsız etmesinler, güvende kalsın hayvan, kendini güvenli hissetsin. Çok sıkıntı olmasın diye. Yani bunlar kısa zamanda öğrendiklerim. Kapıyı da bugün yaptım arkadaşlar. Normalde ben tavuklarıma çok kapı kullanmıyorum. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Videoyu çok iyi kullanamıyoruz. Şimdi burayı tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle kapısı burası. Kümesimiz burası. İçeride gurk tavuğumuz yatıyor. Bugün 11 Nisan. Herhalde 1 Mayıs'a mı denk geliyor? 1 Mayıs'tan sonra eğer bir aksilik olmazsa, sağlıklı bir şekilde yatarsa, hem tavuğumuzun sağlığı yerinde olursa, yumurtalarımız da sağlıklı olursa sanırım 1 Mayıs'tan itibaren çıkım olacak diye hani hesap yapıyorum. Evet, burada yine arkadaşlar tel var. Karşı kümesimiz. Köy tavuklarımız. Evet arkadaşlar, bugünün benim için önemli özeli buydu. Bu fırsatla da YouTube kanalı için yeni açtım arkadaşlar. Daha 4-5 gün oldu. Bu videoyu aslında ilk defa YouTube kanalı için çekiyorum. Daha önce çektiğim, yüklediğim, YouTube'a yüklediğim videolar ya da Facebook sayfasında paylaştığım videolar daha önce kendi eşe, dosta, aileme göstermek amacıyla çektiğim videolardı. O kafesi de mesela ben aileme göstermek için Sivas'ta yeğenim, ablamın oğlu, o da tavuk besliyor. Ona göndermek için çekmiştim zamanında kafesi yaparken. Yoksa hani YouTube'a yüklemek için değildi. Sevgili dostlar, hepinize sevgiler, selamlar. Sağlıcakla kalın.
Ara ara böyle güzel şeyler oldukça yine video çekip YouTube'a yükleyeceğim. Hem doğru yapıp yapmadığımı, hem bu işi yeni başlayanlara, ben de çünkü çok yeniyim, hep beraber yeni başlayanlarla beraber birlikte öğrenmek adına ve bu işi bilen usta kişilerden de yorumlar alarak onların yönlendirmesiyle de doğru ve yanlışlarımızı da belirleyerek, bunların üzerinden hareket ederek daha sağlıklı, daha güzel, daha keyifli, işte hobi anlamında tavukçuluğu ve bıldırcın besiciliğini yapmaya çalışacağım. Bu benim için çok büyük bir keyif. İnanılmaz bir keyif alıyorum. Gece bazen geç saatlere kadar kümeste buralardayım. Birçok iş yapıyorum. Aslında burada çok ciddi de bir çalışma oldu. Burası büyük, yani büyük bir yer aslında, evin üstü. Bakın buraları, şunları falan hepsini ben kendim yaptım. Üstünü fileyle kapattım. Güzel güneş alıyor arkadaşlar burası. O konuda sıkıntı yok. Zaten görüyorsunuzdur belki. Şu an burada 4 tane bölme var. İçeride bir hol, iç girişte bir hol, o sonra 4 tane oda. Her oda arkadaşlar şöyle düşünün. 7-8 metrekareye yakın, gayet büyükler. Kümeslerim de gayet büyük. Rahat rahat hayvanlar yaşasın diye. Ama buranın hala çok işi var sevgili dostlar. Mümkün olduğu kadar tamamlamaya çalışacağım. Evet, tekrar bütün dinleyicilere, yorum yapanlara, izleyicilere sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Yorumlarınızla katkı sağlarsanız, yönlendirirseniz, doğruları ve yanlışları iletirseniz çok memnun olurum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere. Evet, horozumun güzelliğiyle kapatalım.